Senin ne işin vardı eczanede?
Komiser bey, beyefendinin gerçekten hiçbir suçu yok.
Size sormadım hanımefendi. Anlat.
Başım ağrıyordu. İlaç almaya gitmiştim. O an bir kargaşaya denk geldim. Bir anda kendimi mevzunun içinde buldum.
Ben şahidim, dediği gibi oldu.
Ben de şahidim.
Evet komiser bey, aynen öyle oldu.
Size sorulunca anlatırsınız. Devam et.
Yani anlattığım gibi o çakal, yani saygısız adam Duygu Hanım'ın kolunu kesince ben de bir an kendimi kaybetmişim, bir iki tane vurmuşum.
Nasıl bir iki tane vurmuşsun? Paramparça etmişsin adamı.
Ölmüş mü?
Dua et ölmesin. Komada şu an.
Ha yok. O şerefsizlere bir şey olmaz.
Nereden biliyorsun bir şey olmaz?
Tecrübeyle sabit.
Tecrübe. Tanıyor musunuz bunu?
Gayet tabii efendim. Kendisi müşterimizdir. Gelir gider. O adamlar eczaneye saldırınca birdenbire <laughs> Hızır gibi yetişti. Yani günümüzde kimse yapmaz bunu.
Eczacı sizsiniz değil mi?
Evet.
Neden saldırdılar eczanenize?
Daha önce de gelmişti. Kırmızı reçeteli ilaç istedi. Ben de reçetesiz veremem deyince sorun çıkardı. Sonra da arkadaşlarıyla geldi. Beyefendi yardım etmeseydi çok çok daha kötü şeyler olabilirdi.
Komiserim, gerçekten hiçbir suçu yok yani pilot beyin.
Pilot Bey mi?
Benim.
Senin adın Süleyman değil mi?
Lakabım pilot.
<laughs> Bu nasıl lakap ya?
Hayırdır? Beğenemedik mi memur bey?
Uçak kafesi var o yüzden.
Neyse. Atın bunu nezarete.
Ama adamın bıçağı vardı. Nefsi müdafaya girmez mi?
Hanımefendi, bırakın da ona da yarın çıkacağı mahkeme karar versin.
Siz merak etmeyin Duygu Hanım. Şimdi tutuklasalar da ben zaten yakında çıkarım.